Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Ironman Challenge MENA onuncu videomuza hoş geldiniz. Bu challenge'daki kurallarımız açıklama kısmında detaylı olarak yazmakta. Sizler de bu serüvende bana canlı yayında eşlik etmek isterseniz Twitch kanalıma beklerim. Bir önceki bölümde kutum alt silahımızı yapılandırmaya ve Agris görevlerine başlamıştık. Bundan sonra uzun bir süre Histeria ve Akman'da olacağız. Hem hafıza için parşömen, hem kafras, hem de büyülü parça kasmamız gerekiyor. Gelin hep birlikte bu bölümde neler olmuş izleyelim. Agris görevlerini hız kesmeden bitirmeye çalışıyoruz. Manşam'da hem haftalık manapotu görevini hem de Agris görevini yapıyorum. Ve sonra ana görev serisi ve Agris görevi için Yıldız Mezarı'na geçiyorum. Son bölgemiz Hilal Tapınağı'nı da bitiriyoruz. Agris görevimizi tamamladıktan sonra Histeria harabelerine geçiyoruz. Bölgelerdeki yaratık kesme görevlerini tamamlayarak hafıza parçasını da almamız gerekiyor ve Tungurat kolye düşürmemiz lazım. Atraksiyon ödüllerinden aldığımız ve duaya yükselttiğimiz Tungurat kolyeyi deniyorum. Yes be! İşte bu be! Bunun geçeceğini biliyordum. Hafıza parçalarını da aldıktan sonra Akman'a geçiyoruz.
Hafıza ve büyülü parçaları da kastıktan sonra gizli dükkandan aldığımız Nover'i triye basıp ele geçirilmiş boss enerjisini tamamlıyorum. Pilafe parşömenleri açıp kutumu yapılandırmaya devam ediyorum. Bundan sonra daha çok keskin kristal parçasına ihtiyacım olacak. Toplama yapmak için Logia takıları ve toplama elbisesini yükseltmeye çalışıyorum. Tree'de bırak beni be. Ne olur. Sete zorlamamalıydım. Altı kron. İşimi görür. Nark geldi. Aha piri geldi. Kron geldi.
Ne? Oh. Süper oldu. Bir tane daha ver ne olur. Lütfen. Süpersin. Bir tane daha ver ne olur. Çok şey mi istemiş olurum. Çok iyi oldu. Son yirmi tane kaldı. Peki F S'miz var mı? Değer mi? Hilal yüzüğümüzü T T yükseltme girişimimiz başarısız sonuçlandıktan sonra Red Nose'u pene deneme vakti geliyor. dört yüz M ve beş. Bossları eskisi kadar olmasa da kaçırmamaya çalışıyorum. Hafıza, büyülü parça ve para kasmak için Akman'da grind'e devam.
Kutu malt silahımızı da pen yaptıktan sonra iki yüz elli bir uyanış H P, üç yüz kırk bir D P oluyoruz. Ve Igor Bartali macera günlüğüne başlamaya karar veriyorum. Bartali macera günlüğünü de bitirdikten sonra iki yüz elli beş uyanış H P, üç yüz kırk üç D P oluyoruz. Ve hiç durmadan başka bir maceraya başlıyoruz. Karga yuvası görevleri yaparak ebedi çukur açmak istiyorum. Ve o işkence geliyor. Hazır mısın?
A few moments later.
Sanki böyle yapınca hızlı gidiyormuşum gibi hissediyorum.
One hour later.
Ne kadar ilerledim. Kron adalarına gelmişim. Prote'ye varmak <laughs> üzereyim.
One eternity later.
Bir de fıçı koymuşlar şey olsun diye, dengeyi sağlasın <laughs> diye. Hayayla beraber. Mantıklı yapmışlar aslında ha.
Later.
Pi'nin yaşamını çekmeye karar verdik arkadaşlar. Kaplanım nerede benim?
Ebedi çukuru bitirdikten sonra kalan bir adet karanlık geçit boss'unu kesiyorum. Sonra Zarka'yı tete yükseltmeyi deniyorum. bir, iki, üç, set için dört. Aga be. Yes! Bütün uğraşlarımızın ardından gear'ımızın son hali bu şekilde. Bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Bana eşlik eden ve izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Maceranız ve motivasyonunuz bol olsun.
I think the girls with their nails done now. Girls with their